Merhaba.
Ne bu?
Merhaba.
Araba. Evet. Bu ne?
Top.
Top. Hatice, bu ne?
Kabaya.
Çıngırak.
Karalar.
Hatice, bu ne?
Tabay.
Bardak.
Tabay.
Bu ne?
Baba.
Bardak. Evet, harika söyledin. Çak. O bir bardak. Hatice, bak.
Be.
Bana bak. Bu ne?
Tıp.
Bu ne?
Baba.
Araba. Arabayı eşle. Harikasın. Hatice, bu ne?
Top.
Top. Evet, çok güzel söyledin. Topu eşle.
Güzel.
Harikasın. Sen topu da eşledin.
Be.
Hatice, bu ne?
Baba.
Bardak. Bardağı eşle. Evet, çok güzel eşledin. Hatice, bu ne?
Baba.
Evet, çıngırak. Hatice, çıngırağı eşle. Eşle.